Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta hem nasıl indirilir Minecraft Android'lere hem de nasıl benimle arkadaş olacağını göstereceğim. Şimdi benim profilim böyle. Sol alt köşede şöyle göstereyim ama orada. Sonra arkadaş olarak şuradan göstereyim. Buradan benim böyle, yani bu adımı yazacaksınız. Hacker Turk 42. Böyle buradan arkadaş ineceksiniz. Şu arama, şu ayıcı arayın kısmına yazacaksınız benim buraya adımı şuraya. İşte öyle. Bir de Minecraft'ı nasıl indireceğini söyleyeceğim. YouTube buna izin vermiyor ama ben burada söyleyeceğim. Google'a veya Chrome'a indiriyorsunuz. Sadece Android telefon ve tabletlerde geçerli bu. Oraya Android Oyun Club yazıp sonra o siteye girip o arama kısmına Minecraft yazıp aşağıya inip oradan aşağı ortalarda bir yerde 4 tane seçenek var. Yeşil, altta en alttan bir üsttekine tıklıyorsunuz. Ondan sonra APK indir diyorsunuz. Orada bekliyorsunuz. Sonra ona tıklıyorsunuz. Sonra geri gidip bir kez daha indirim. Sonra indiriliyor. Ve şey oluyor işte, iniyor. Sadece Android'lerde geçerli bu da. Yani benim oynadığım Minecraft oynayabiliyorsunuz ve buradan da arkadaş olabiliyorsunuz. Hepinize görüşürüz.